Hepinize merhaba. Bugün Altız kardeşleriz.
Ve arkadaşlar soru cevap videosunu 6 kişi hurra diye yapacağız.
Evet.
Bakalım ilk haşmetli sorumuz hangisi?
Neden YouTube'a başladınız?
İlk sorumuz bu. Bakın size eğri eğri doğruya doğru, yani dürüst bir şekilde cevap vereceğim arkadaşlar. Bizim ilk başlama amacımız yani 0 aboneyken para kazanmak amacıyla başladık değil mi abucuğum?
Evet.
Daha sonra böyle 10-20 takipçi olduğumuzu fark ettik ki hani parayı kazanmasak bile biz bu YouTube işinden çok eğleniyorduk. Çünkü bizi gerçekten çok geliştirdi. Ben teknolojiyle sıfır bağlantısı olan bir insanım. Hani az buçuk bir teknoloji öğretti bana, bir internetle buluşmamı sağladı. Hani bir şeyler öğrenebildim, bana bir şeyler kattı. Eğlenebiliyordum. Bir şekilde kafa dağıtabileceğim ortamda sizleri tanıdım, çeşitli arkadaşlar edindim.
Şu anda da eğlenip eğlendirmek amacıyla kullanıyoruz.
Yani aynen öyle. Diğer haşmetli sorumuza geçelim. Evet, ikinci sorumuz yüzünüzü ne zaman göstereceksiniz yüzünüzü?
Arkadaşlar biz yüzsüzüz, o yüzden yüzümüzü gösteremeyiz.
Evet, hatta arkadaşlar ruhların kaçışındaki yüzsüz de biziz yani.
Evet.
Çünkü yüzümüz yok. Şaka bir yana arkadaşlar. 1000 abonede belki diyorum ama hadi o da olmadı çünkü 1000 abone bir yıl içinde çok zor. Ama bir yıl sonra göstermeyi düşünüyoruz. Çünkü o zaman daha da rahatlıyoruz bir yıl sonra. Dersler falan en azından benim için bittiği için mükemmel.
Benim bitmedi.
Daha da rahat olacağımızı düşünüyoruz ve o zaman yüzümüzü göstermeyi düşünüyoruz. Üçüncü sorumuz.
Oo, bu biraz garip bir soru arkadaşlar.
Aman Allah'ım nesi var söyle.
Sevgiliniz var mı?
Böyle bir şeyler olabilir ama olamaz çünkü haram.
Ve biz küçüğüz daha, öğrenciyiz.
Haram. Evet. Öğrenci böyle şeyler sorulmaz, haram.
Haram.
Yani yok arkadaşlar. Ama abucu ne kadar yok dese de oyunlarda harem kuruyor. Ben bunu bilmiyor değilim.
Hatta arkadaşlar şeyini de verebilirim, taktiğini.
Sen sus, kapatıyorum sesi.
Dördüncü sorudayız.
Evet, Roblox dışı içerikler üretecek misiniz?
Arkadaşlar tabii ki de üreteceğiz. Hatta Nasil dostumla yarışlar yapacağız. Nasil dostumla saç baş girişeceğiz.
Ne? Aman Allah'ım arkadaşlar böyle hatta yüzümüzü göstermeye başladığımızda böyle vlog tarzı videolar da çekeceğiz.
<laughs>
Yani çeşitli oyun videoları da çekeceğiz. Eğlenceli içerikler üreteceğiz. Bence tek Roblox'la sınırlı kalmamalıyız diye düşünüyorum ben şahsen. Zaten 4 tane içerik var. Ben ders videoları atıyorum. Anime kanalı var. Kitap ve Brawl Stars ama Brawl Stars'a devam edemedik. Devamını getireceğimiz oyunlar olacak diye düşünüyoruz. Diğer sorumuz. Evet arkadaşlar 5. soru. Soruyorum abucu. Gerçek ismimiz.
Hazır mısın Nasil dostum?
Doğru mi? Dedim.
Arkadaşlar benim abucu, yani <laughs> ismim.
Ne? <laughs> Yani artık evde bile o kadar aburcu ve nasıl diyoruz ki gerçek adımızı unuttuk. Abucu.
Arkadaşlar benim gerçek ismim Azizcan.
Benimkini de söyle.
Nasil'inki ise Selinay.
Aa tamam, bu bilgiyi hemen hafızanızdan atın. Arkadaşımız bir de demiş ki daha sık video atar mısınız? Arkadaşlar evet, biz de atmak çok istiyoruz. Elimizden geldiğince de bu konuda çalışıyoruz da. Mesela biz videoları hep pazar günü çekiyoruz. Hafta içi atıyoruz ve bazen bize kızıyorlar neden bizi çağırmadınız diye. Biz hep pazar günü çekiyoruz arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Hafta içi yaptıklarımızı atıyoruz. 3-4 tane yani pazar çekiyoruz. Neyse ben devam edeyim. Neden sadece pazar günü çekiyoruz? Bunu söyleyeyim. Ben sınava hazırlanıyorum arkadaşlar. 12. sınıfta YKS adlı bir sınava gireceğim. Çok korkunç. Evet, ders çalıştığım için hafta içi çekmeye zaman bulamıyorum ve daha sık atamıyorum. Yani elimden geldiğince çekiyorum. Ha bir de arkadaş ekleme konusuna açıklık getirmek istiyoruz. Arkadaşlar yani biz hepinize arkadaş eklemek istiyoruz ama sınır 200'müş. Ve 200 olunca hanginizi ekleyeceğimizi yani zorlaşıyor, anlıyor musunuz? Kimi neye göre seçeceğiz? Hani mesela ben X kişisini seçsem Y kişisi haksızlık diyecek. Aynısını Y'ye yapsam X kişisi haksızlık diyecek. Hani bu yüzden yapamıyoruz, anladınız mı? Herkese ekleyemiyoruz. Bu yüzden çok çok özür dilerim. Gerçekten istiyorum. Hatta ben şeyi de araştıracağım. Followers sınırı var mı? Buna bakacağım. Bizi followerslayabilirsiniz Roblox'tan. Buna pazar bize her zaman join olabilirsiniz. Biz pazar günü oynuyoruz. Zaten amacımız sadece video değil, birlikte eğlenebiliriz. Pazar günü aktifiz. Hani followerslamak zorunda da değilsiniz. Direkt pazar günü bizden join olabilirsiniz arkadaşlar. Başka bir şey demek istiyor musun Abucu?
Hayır.
Arkadaşlar kaçıncı soru olduğunu unuttum. Hadi Abucu sen bana sor.
Issız adaya düşseniz yanınıza alacağınız 3 eşya.
Ay ben ölüyorum arkadaşlar. Arkadaşlar yanıma alacağım 3 eşya ve temel ihtiyaçlar hariç demiş. Herhalde telefon olur çünkü telefonsuz herhalde yaşayamam. İkinci olarak abucu eşya değil ama onu bavula koyarak götürebilirim. Üçüncü olarak herhalde buzdolabı götürürüm çünkü yemek yemeyi çok seviyorum. Yemek, telefon ve abucu üçlüsü çok iyi oluyor.
Arkadaşlar zaten ben bavulun içine sızarım.
Aynen. Ben böyle yani, sen ne derdin?
Telefon, bilgisayar, internet.
Aman Allah'ım ben
İnternetsiz ne yapacağım canım?
nankör, birlikte anime izleyecektik. Hak etmiyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada biz yani soru cevaplamaktan etrafta ne oluyor bilmiyoruz arkadaşlar. Çarpılıyor olabiliriz. Kusura bakmayın. Diğer soru.
En sevdiğiniz şarkı ve film? Ben tüm şarkıları ve filmleri seviyorum.
Arkadaşlar ben bunu cevap veremem. Çünkü insanlar nasıl en sevdiği şeyleri cevaplayabiliyor bilmiyorum. Ben mesela en sevdiğim rengi bilmiyorum. En sevdiğim şarkıyı, en sevdiğim yemeği, en sevdiğim filme asla karar veremiyorum. Yani çok kararsız bir insanım. En sevdiğim oyuna da karar veremiyorum. Hiç enlerime karar veremem. Ama gruplandırarak söyleyebilirim. Bir kere ben dizi insanından ziyade film insanıyım ve bu yüzden karar vermek çok zor olacak. Genel olarak aksiyon ve bilim kurgu izliyorum. Çok fazla izliyorum. Bu yüzden bunların ikisi hakkında söyleyemeyeceğim. Aynı şekilde animasyon da çok izliyorum. Bunun hakkında da söyleyemeyeceğim. Fantastik olarak herhalde... Fantastik için Jumanji'yi söyleyebilirim. Gerilim için Nefesini Tut. Korku olarak Veronica kesinlikle arkadaşlar çok kötüydü. Macera olarak Indiana Jones diyebilirim. Uzay filmleri zaten bilim kurgunun içine giriyor. Ama Star Wars sanırsam. Evet, uzaylıların içinde de Star Wars. Romantik film de Yıldızların Altında mıydı? Bir film vardı arkadaşlar. Kız kanserdi. Kanser miydi? Arkadaşlar tamam, sevmiyormuşum. Evet, diğer soruya geçebiliriz. Hayır, bu soruya o kadar zaman ayırdık. En sevdiğim şarkıyı söylemeyi unuttum. Arkadaşlar benim şarkı zevkim, aman Allah'ım Türkçeyle konuşamıyorum. Aşure gibi. Yani her şeyi seviyorum ama en çok Türkçe rock ve Anadolu rock tarzı seviyorum.
Arkadaşlar ben de İngilizce şarkılar seviyorum.
Arkadaşlar yaşlarımızı sormuş. Abucu yaşlarımızı söyle. Abucu yaşlarımızı söyleyecektin. Tamam, sakin ol. Abucu tamam, heyecanlanma.
9 yaşındayım ben.
Arkadaşlar Abucu'ya kendisi hakkında soru sorulunca böyle heyecanlanıyor. Etrafı Eti Canga'nın maymunu gibi dağıtmaya başlıyor. Kusura bakmayın, psikolojim bozuldu. Arkadaşlar Roblox adlarımızı söyleyelim. Nasıl düştüm buraya? İngilizce alfabesiyle nasıl düştüm buraya diyebilirsiniz ama işte onu I ve U, S ile yapmanız lazım. Abucu'nunki de abucu babucu. Arkadaşlar çikolata kim? Yani çikolatayı nasıl tanımazsınız?
Ne? Hatta adı çikolatasın Muhammed.
Videoların, evet, bütün videolarda her videoya çıkıyor. Nasıl tanımazsınız? Arkadaşlar bakın, yani bunu nasıl tanımazsınız? Çikolata Muhammed'i nasıl tanımazsınız? Ah, burada işaretliyorum. Artık o kırmızı nokta. Bu da arkadaşlar ekipten Ömer, Doruk, Abucu, başka kim var arkadaşlar?
Ben başkanım.
Evrim Lina yani Yaren. Evet arkadaşlar, burada Günnihan Böcek ve Günsima Böcek de var. Bunun dışında burada 210 kişi de ekibimizde. Yani herkes videolarımıza gelebilir. Sınırsız. Aa, hayır! Ömer Böceğe sormamışlar soru. Neden?
Doruk'a da sormadılar.
Neden sadece çikolata? Yo! Bize de sormadılar. Sadece adımızı sordular.
Yo, bize sordular. Bir de işimizi.
Ha. Ühü!
Ne zaman canlı yayın yapmayı düşünüyorsunuz? Aslında ben de çok istiyorum ama arkadaşlar bakın ben inanın canlı yayın açayım. Arkadan işte nasıl düştüm sofraya hazırla, nasıl düştüm orayı kapı, nasıl düştüm burayı kapı. Abucu buraya gel sofrayı hazırla diye sesler evde kıyamet kopacak, tamam mı? Ben açtığım an böyle olacak eminim. Dışarıdan falan sesler gelecek yani. Bunu ayarlamam lazım. Yüzümüzü göstermek de var. O yüzden seneye yapmak istiyorum. Aman Allah'ım kırmızı çizgiler kalmış. Neyse arkadaşlar. Twitch'ten veya YouTube'dan yayın yapmayı düşünüyoruz. Canlı yayın, oyun oynarken. Çok eğlenceli olur bence. Diğer bir sorumuz. Abucucuğum ne yapıyorsun sen ya? Hanginiz daha komik? Haşmet olan herkes.
Arkadaşlar en haşmetler en komiktir. Yani ben en komiyim.
Hayır ben en komiyim.
En haşmet benim.
Hayır en Haşmet benim.
Haşmet diye dolaşan benim.
Hayır Haşmet diye dolaşan buradaki 210 kişi. <laughs> Herkes komik. Bana en komik diyorlar Abucu, ben kazandım. Haşmet benim. <laughs> Abucu komaya girdi arkadaşlar. Evet Acemiyiz Biz adını koymak nereden aklımıza geldi? Şimdi biz ilk başta böyle harika kardeşler, mükemmel kardeşler,
Evet. Haşmet kardeşler.
süper ikili kardeşler gibi adlar koymayı düşünüyorduk. Ama sonra dedik ki böyle binlerce kanal var ve bizim öne çıkmamız böyle çok zor olurdu. Dedik ki o zaman yabancı isim koyalım. Two Brothers. <laughs> İngilizcem de yok. İki kardeş gibi İngilizce işte ya da İtalyanca. Çünkü İtalyanca, Latin dillerini çok seviyorum. Koymayı düşünüyorduk. Bu sefer de İtalyanları falan kendimize çekecektik. Tövbeler olacaktı. <laughs> Dedik ki bir Türkçe, bir İngilizce. Sonra Two kardeşler yapacaktık.
Evet.
Sonra bu sefer hem İngilizleri hem Türkleri çekecektik. Yine bir karmaşa olacaktı.
Bu sefer acemiyiz yaptık.
Sonra <laughs> evet, sonra çok düşündük. Kendimize özgü bir ad koyalım ve dedik ki biz çok acemiyiz. Neden acemiyiz biz olmasın?
Evet.
Ve adımızı Acemiyiz Biz yaptık arkadaşlar. Evet arkadaşlar sorularımız bu kadardı. Top top 10 soru geldi 210 kişiden. Bu bir başarı.
Terbiyesizler.
Başarı. Başarıdır arkadaşlar bu. Aman Allah'ım ne oluyor ayol? <laughs> Hiçbir şey bilmiyorum. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. 200 abone özel bu videoydu. Arkadaşlar izleyip eğlendiyseniz beğenmeyi, bizi arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi, herkese arkadaşlar. Bakkala gittiğinizde bakkal amcaya bile amca bak Acemiyiz Biz kanalına abone ol diyebilirsiniz arkadaşlar. O zaman aydınlanmayla bitirelim. Hoşça kalın.